Etmeden üçüncü takımın modeli gelsin. Nevin Hanım geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın ve Nevin Hanım kendine baksın.
Keşke sen de beni bu şekilde görseydin ama artık bundan sonra rüyanda görürsün herhalde.
Barıştıracağım ben sizi inşallah.
Artık beni kaybettin sonsuza kadar.
Ay yüzü çok beyaz olmuş.
Belki saçınızın arkasına bakmak istersiniz.
Ama o aydınlık bir yüz istedi.
Sırtınızı aynaya dönerseniz çok rahat görebilirsiniz.
Sırtınızı aynaya dönün isterseniz.
Ha şöyle mi?
Evet.
Hmm. Evet, çok güzel olmuş.
Harika.
Şöyle öne alabilir miyim sizi?
Güven makyajı nasıl olmuş?
Çok güzel oldu mu baksana.
Güzel makyajı.
Nasıl buldunuz kendinizi?
<laughs> Ben çok beğendim.
Çok beğendiniz.
Evet.
Tam istediğiniz gibi mi her şey?
Evet, aynen.
Saçınız, makyajınız.
Tam istediğim gibi zaten anlatmıştım ben kendilerine. Aynısını yapmışlar.
Çok ümitsizdiniz bir ara bayağı.
<laughs> Evet.
Peki siz ağladınız.
Evet, ağladım.
Tam olarak ne sebeple?
Ya nişanlanacak, nişanlıydım.
Biz çünkü bir ara acaba mı dedik yani Güven ne yaptın sen dedik ama.
Yok. Nişanlıydım, tam evlenecektim. Ee, olmadı. Aldatıldığımı öğrendim. O yüzden çok üzüldüm.
Aa, çok.
Ne kadar süre önce oldu bu?
İki yıl önce.
Olmuş bayağı aslında.
Hı, evet ama hala acısı çok taze içimde.
Ama tabii tatsız bir hikaye ama bu günkü saç modelimiz sizi oralara götürdü belli ki ve duygulandırdı.
Evet, o anı hatırladım bir anda, duygulandım. Gözümün önüne geldi yaşadıklarım. Yani tam evlenecektik ama olmadı.
Umarım bundan sonraki hayatınızda tam da istediğiniz aşkı bulursunuz ve belki bu saçı ve bu makyajı yaparak nişanınızı yaparsınız.
İnşallah.
Neden olmasın?
Belki de olabilir.
Her şey olabilir.
Gerçekten kendimi rüyada gibi hissediyorum. Çok mutluyum.
Hiçbir kapıyı kapatmamak lazım lütfen.
Evet.
Çok sevindim kendinizi bu şekilde beğenmenize. Ne diyorsunuz ee, yaptığınız saç ve makyajı?
Bir şey söyleyebilirim. Samimiyetimle söylüyorum, muhteşem görünüyor. Yani olabilecek en güzel saç ve makyaj bence.
Ama ama öyle değilmiş gibiydi değil mi? Çok tedirgindi ve emin değildi.
Eskilere, evet ben de saçını yaparken ağlamaya başlayınca ben de korktum. Acaba ben bir şey mi yaptım falan diye ama sonra anlattı. Çok üzüldüm.
Evet.
Evet.
İnşallah bu hafta içerisindeki yaptığımız saçlarla daha daha başka kısmetlerle inşallah bence olacak.
Olur mu acaba?
Ben öyle düşünüyorum.
Göreceğiz. Onlar sonra şimdi bakacağız ne olduğuna.
Ve inanın bana kuğu gibisiniz. Zaten çok güler yüzlü, çok beğeniyorum. Ben aynı benim gibi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Benim gibi.
Ama ben tabii eleştirilere açık biriyimdir.
Tabii eleştiri arkadaşlar doğal olarak
Beğenmeyenler olabilir.
O yüzden şimdi yorumlarımızı alacağız.
aynen.
Deniz ne diyorsun saça? Ve e, lütfen Dilan sen de hemen akabinde makyaj yorumunu yapar mısın?
Emeğine sağlık.
Böyle gidelim, masa masa gidelim.
Ee, genel olarak güzel ama ben ilk başta da dediğimin aynısının arkasındayım. Ee, gelin saçı gibi olmuş. Hani gelinlik giyse tamam. Nişan saçı için biraz daha abartı olmuş. Hani daha güzel. Ee, bir tık daha aşağıda olabilirdi. Mesela bu da çok havada, çok gür durmuş. Görsel olarak güzel mi? Evet güzel. Ama bunu bir düğününde, Yapsaydı, yani düğün günü olsaydı ya da nikahına giderken gelinliğini giydiği zaman yapsaydı evet çok güzel.
Hiç alakası yok. Hiç katılmıyorum.
Sizin de saç ayrımında burada yine aynı hata var geçiş olarak.
Nasıl, hangi hata?
Yine burada.
Hangi hata?
Orası çirkin bir görüntü oluşuyor orada nedense.
Neresi anlayamadım.
Tacın e, bu benim olduğum taraftan solumda kalıyor.
Tekrar bir döner misin?
Bir daha görelim. Gördünüz mü? Hemen tepede.
Neresi, saç ayrımından mı bahsediyorsunuz?
Evet, o ayrım hoş durmuyor. Çok boş duruyor.
Hanımefendinin beyazları görünüyor.
Yani onu makyözünüze söyleyip halledebilirdiniz.
Konu mu yani?
Onu kapatabiliyoruz bizler.
Makyaj saça karışmıyor ama. Üzgünüm.
Hayır kapat, yani siz yapabilirdiniz.
Belki farla kapatabilirdi diye söyledim.
Bizler yapabiliyoruz onu. Siz de yapabilirdiniz. Ben yapardım. Mesela ben olsaydım orayı güzelce saç tonuna uygun bir şeyle madem öyle kapatırdım.
Ben orada hata görmediğim için
Daha hani hayır gör, görsel olarak güzel olsun. Siz farkındasınız.
arkadaşım zaten kapatmış.
Ha, hayır farkındaymış, halletmiş.
Sonuç itibariyle sizce nasıl saç ve makyaj? Bence çok güzel görünüyor.
Ee, nişan saçı olarak değil ama düğün saçı olarak evet güzel olmuş.
Do- yani net olarak. Hiç alakası yok.
Düğün saçı mı olmuş diyorsun Deniz?
Evet bence düğün saçı.
Peki. Dilan nasıl buldun makyajı?
Makyaj günlük bir makyaj bence. Ee, zaten tek renk far kullanılmış.
Bu mu gün?
Gölgelendirme yok.
Ben öyle istemiştim.
Pardon?
Ben öyle istedim.
Sadece pembe istemişti.
Ya öyle işte hani tek renk kullanılmış. Gözler lens mi sizin?
Yok değil.
Kendi gözünüz.
Evet. Neden beğenmediniz makyajımı? Ben çok beğendim.
Bak makyaj kötü değil. Sadece hani nişana uygun bir makyaj değil. Yani günlük duruyor. Hani göz renginiz çok güzel ama ortaya çıkmamış gözler. Yani çıkaramamış.
Ama ben doğal bir makyaj olması istedim o yüzden.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Kiprikler tam yapışmadı mı? Ya da eyeliner sürerken e, diplerde boşluk mu?
Yapışmasaydı düşerdi zaten.
Boşluk mu bırakıldı? Hayır.
Yok hayır.
Ekrandan bakınca orada
Ekrandan bakınca orada bir boşluk
Bakabilirsin gelip Dilan.
Bir
gözüküyor.
Bakmak istersen yakından bakabilirsin.
bak istersen.
Yok bir boşluk yok.
Orada bir boşluk gözüküyor ekrandan.
Eyeliner'ın üstüne kirpik takıyorum ben. O yüzden istesen de boşluk göremezsin yani.
Evet, kiprik yapışmamış. O yüzden o boşluklar düşmüş şu an uç kısımları.
Kirpikler yapışmadı mı? <laughs> Hemen.
Yapışmamış, bakabilirsiniz.
Yapışmasa durur mu kirpikler ya?
Kirpik yapışmasa durmaz ama bilmiyorum.
Düştü.
Ben de bir bakayım bari.
Ee, uç kısımlarına bakabilir misin?
Yaptığım işe.
Ee, uç kısımlarına bakabilir misin?
Niran.
İşte
Nevin
Kirpik gayet yapışık.
orada.
bir gözlerini kapatabilir misin sana zahmet? Şöyle bir kamera görsün. Gözlerini kapatırsan Nevin.
Kirpik yapışık yani.
Kapattım.
Ha öyle mi?
Şuradaki boşluğu ben görebiliyorum. Gelip baktım. Oradaki boşluğu görebiliyorum.
Nevin Hanım muhteşem görünüyorsunuz bence.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Birkaç tane eğer ki far kullanıldığı zaman bu nişan makyajı diye bir kıstas varsa o zaman birkaç tane far kullanmadığım için üzgünüm. Onun dışında rimel, kirpik her şey yerinde. Renkler de doğru kullanıldı. Yani bu nişan makyajı değil de günlük biz böyle mi çıkıyoruz dışarıya? Hani kirpik mi takıyoruz? Ya da işte bu üç renk.
yani ben genelde yapıyorum.
Takan var. Takan var.
Ha, gözleri ortaya çıkarmadı diyorsun.
Hatta şu an ipek kirpik çok gündemde.
Eğer renk bilgin varsa bak bir makyözün en önemli şeyi renk bilgisidir. Kaldı ki ben yağlı boya tablo yapan biriyim. Renkler konusunda gayet de uzmanım, onu söyleyeyim sana. Bilmiyorsan da öğren. Yeşilin kontrastı kırmızıdır. Pembe de kırmızının bir tonu olduğu için yeşil ya da ela gözleri kırmızılı tonlarla, pembeli tonlarla ortaya çıkartırsın bu.
Füme de güzel durabilirdi bence.
Füme de güzel durabilirdi. Ne diyorsunuz? Saç için önce sonra makyaj için lütfen.
Saç için e, evet.
Önü bence biraz daha volümlü yapabilirdin Güven. Çok basık kalmış. Tamam mı? Hiç gülme. Şu kısmı da böyle e, krepeye atmışsın ve öylece kalmış. Tiftik tiftik bir görüntü. Daha temiz bir tarama olabilirdi bence. Arkada da bir uyumsuzluk var. Burası çok dolgun. Aşağıya doğru zayıflıyor saç. O dolgunluğu devam ettirebilirdin. Olmamış. Bir arkanızı dönebilir misiniz? Bakın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu saç Evrim.
Tepe daha daha bak burası daha kabarık.
Evrim. Evrim bu saç.
Aynı kabarıklığı böyle getirebilirdin.
Pardon. Pardon Evrim.
Bir de şu üst kısmı var ya.
Evrim bir şey söyleyebilir miyim? Bak bu saç, bu saç olması gerektiği gibi oldu bence.
Söyleyebilirsin. Evet, evet.
Yani buna
Saçta şey var mı? Ee, çıçıt falan var mı? Kendi saçı mı?
tabii ki ek saç var canım. Ek, hatta kaynaklar da var saçında.
Ek saç var mı? Ha, anladım.
Kendisi kaynakları da var. Yani bu bence olması gerektiği gibi, örgüsünü de yine aynı şekilde.
Elbette sana göre tabii ki de öyle olması gerektiği gibi ama ben de yani şeyi görüyorum.
Bence gayet güzel yani.
Kendi görmek istediğimi görüyorum. Şu şurada bir kabarıklık olabilirdi şu kısımda. Daha böyle hacimli ve daha temiz bir tarama.
Öyle bir şey yapamazsın çünkü orada örgü var Evrim. Tepede örgümüz var bak, iyi bak modeli ondan sonra.
Ha, örgü yapmışsın oraya.
Tabii.
Tamam.
Çiğdem?
Ee, Emel, makyaja baktığım zaman hanımefendinin gözleri renkli sanırım. Lens mi kendi gözünüz mü?
Yeşil, evet, şu an lens.
Kendi gözlerim. Hı, evet.
Kendi gözünüz. Ha, yeşil.
Hı hı.
Buradan böyle mavi gibi de duruyor.
Yok, yeşil.
Ee, yani pembeler açmış ama e, yanaklar dolgun olduğu için dudak küçücük kalmış ve içeride kalmış. O da bu taraflar çok beyaz ve kalıp gibi bir fondöten olduğu için dudaklar böyle çok küçücük içeride kalmış. Göz kapakları zaten düşük olduğu için eyeliner falan çok belli olmuyor. Direkt pembe olan yerler belli oluyor. Ee, göz rengine uyabilecek e, renk de budur zaten. Tona ton çalışmayacaksan budur. Onda güzel şey yapmışsın ama sanki yani bak şuraları çok terlemiş. Bıyık kısmı çok terlemiş.
Ama o şahsi bir şey değil midir?
Evet ama hani o fondöteni bir kat daha ince tabaka sürdüğümüz zaman o terleme daha az yansıyor.
Benim normalde de çok terler.
Kalın tabaka, fondöten kalın tabaka sürüldüğü zaman direkt kusma yapıyor. Daha çok belirginleşiyor. Yoksa tabii ki ter, terlemek tabii kişiye özgü.
Bir de transparan pudra.
Genel olarak beğendiğiniz gibi gördüm ben.
Beğendim. Kaşlar çok keskin olmuş. Kaşları hani biraz daha e, yumuşatabilirdin. Keskin geldi bana kaşların boyaması. Onun haricinde iyi.
Ramazan, Saadet ne dersiniz?
Bugün Emel modelini hemen süreyim de gitsin diye bir makyaj yapmış arkadaş bugün. Almış herhalde <laughs> ruju eline, kaşına şey gözlerine sürmüş, yanaklarına sürmüş. seksenlerin makyajı gibi olmamış marka. Hani süreyim de gitsin ya bitsin gibi bir izlenim bıraktırdı bana. Bugünkü makyajını hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim çünkü hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Yani dediğim gibi ruju almışsın, göze sürmüşsün, yanağa sürmüşsün, dudağa sürmüşsün, hadi git demişsin yani.
Vallahi buradan çıkınca adımlarına dikkat et Saadet'ciğim.
Şu nişan, nişan makyajı böyle değil. Ama sen dinlemiyorsun.
Yani düz yolda yürürken tökezleyip kapaklanabilirsin yani.
Ama dinlemiyorsun. Yorumları dinle. Yorumları dinle, ben de seni dinleyeceğim. Bu nişan makyajı mı?
Peki.
Sen salonda bunu mu yapıyorsun?
Bir kere önce düz yolda yürürken dikkat et. Bu yaptığın yorumla tökezlenip düşebilirsin yani. Çünkü şu anda hakkımı yiyorsun, o bir. İkincisi, salonumda ben çok fazla çeşitli makyaj yapıyorum. Kişilere göre, herkese göre değişiyor. O, o da iki. Onun dışında sen burada ne göremedin? seksenler makyajında neyi gö- buldun? Ben oraya yeşil bir far kullanmadım. Hadi bayanın isteği üzerine pembe renk kullandım. Bunu da bariz biliyorsun yani. Şimdi e, Nevin Hanım deseydi ki bana pembe kullan istedim, sen de gri sürdün. Ne olacaktı burada?
Siz modele göre mi hareket ediyorsunuz?
Sonra da modele göre değil ki. Model sadece model değil.
Nişan, sonuçta nişan konsepti. Tabii ki modelimizi dinleyeceğiz bazı konularda.
Yok yani bu nişan makyajı değil ya. Kim ne derse desin.
Bir saniye bitirmek istiyorum.
Yok, bu nişan makyajı değil.
Bitirmek istiyorum.
Ya sen bu mesleği bırak canım ya da konuşma bence.
E, nişan makyajı değil.
Bu nişan makyajı değil ya.
Tamam. Şimdi ben zaten konuşmak ve kendimi savunmak zorundayım burada.
Gerçekten değil.
Söyledikleri şeyler çünkü e, normal şeyler değil. O yüzden de söylüyorum. Kirpik var. Senin takamadığın kirpik.
Benim modelim istemedi. Bak, takamadın deme.
Nişan makyajı. E bana ne model
Modelini mi dinliyorsun?
Daha önce taktım gördün.
istemeyince diyorsun. E ben de model istemedi
Modelinizi mi dinliyorsunuz peki?
Heh, daha önce taktın gördün.
diyorum. O zaman ne değişiyor? Ben de model istemedi diyorum.
Hiç takmasaydım haklısın da taktın kirpikleri gördüm burada.
Hayır, taktığın kirpik diyorsun da model istemedi diyorsun.
Konuşma bence. Takamadın diye konuşamazsın ama.
E tamam, model istedi istemedi.
Heh.
Sen buna normal hani çok kötü bir makyaj diyorsan sana göre kötü olsun. Yapacak bir şey.
Ben nişan makyajı değil diyorum. Ruju almışsın eline sürüyor, oraya buraya sürmüşsün.
Ekstra daha yeni bir şey söylemeyecekseniz artık son e, Ramazan'dan saçla ilgili yorum alıp puanlamaya geçeceğim. Çünkü aynı şeyler dönmeye başladı.
Emeğine sağlık
Buyurun Ramazan.
arkadaşım. Ee, bu da güzel, açıları vesaire güzel. Sadece benim şeyim, şimdi gelin saçını andırdı, doğru. Ee, şimdi yüzü büyük modelimizin. Yüzü büyük. Şimdi tepeyi kabarttın madem, doğru mu arkadaşlar, kuaför meslektaşlarım? Burayı biraz küçültseydin yüz küçülmez miydi?
Nereye? Nereye?
Hayır bak tepeyi kabarttın da bak şuralar daha şiş duruyor.
Tamam.
Yani yüz daha büyük.
Daha nasıl kabartıp indirebilirim onları anlayamadım.
Hayır hayır şuralara biraz daha inerdin, şuraları diyorum.
Nasıl indirebilirim Ramazan? Bak şu anda git bak saça en dipte. Yani dalga en dipte.
Hayır hayır şu bölüm bak şu bölüm. Şu, şu şuradaki aralar var ya biraz zayıflatabilir miydi?
Yüzü, yüzü yuvarlak diyorsun. Burayı bastığımız zaman yüzün ön plana çıkacak.
Abi şu anda zaten şey gibi duruyor.
Ama buradaki basıklık oldu e, dediğiniz zaman doğru söylüyor. Çünkü yüz yuvarlak bir yüz.
Yüz daha çok ortaya çıkacak o zaman.
Hani çektiğin zaman, hafif de olsa çektiğin zaman tas gibi çıkar yüz ortaya. O hiç güzel. Bence yanlara bıraktığı volüm güzel.
Evet.
Onda bir
Aynen öyle.
Evet. Evet, evet, evet,
sıkıntı yok.
Hayır bana daha büyük gibi geldi o yüzden
evet.
Hayır hayır.
hani
Yok yok, hayır hayır
Zaten yanlara
kafamda.
Ramazan doğru diyor arkadaş.
perçem bırakmak her zaman modelin yüzünü daha küçültür.
Saç
Onda
Yüzünü evet daha çok.
gerçekten güzel oldu Ramazan
sıkıntı yok.
Hayır hayır ben fikrimi
bence.
Mesela benim e, modelimin yüzü de küçüktü, ben mesela geriye doğru aldım.
söylüyorum.
Ama bu bayana onu yapamazsın dediği doğru. Yüzü tombiş daha çok tombiş diye ortaya çıkacaktı. Evet.
Ben onu şeker gibi yaptım.
Ben fikrimi söyledim arkadaşlar sadece. Ee, onun dışında dalgalarım vesaire.
Beğendin mi? Oldu mu?
Efendim?
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi yani?
Şimdi beğendim dediğim şu. E, tabii ki güzel, çalışma güzel. Ama şimdi nişan saçı konseptinin dışında.
Hı. Abi sen bir şey söyleyeyim mi? Bir şey tutturuyorsun.
Makyajda, saçta.
Bak öbür sefer de aynı şeyi yaptın.
Ne yapıyorum?
seksenlerin saçı dedik. Geldin dedin ki bir attın ortaya altmışlar dedi. Herkes altmışlar demeye başladı.
E, Evrim de öyle söyledi.
Bak sen bunu bana hep yapıyorsun Ramazan, yapma. Adil ol lütfen.
Arkadaşlar bakın.
Nişan başında kullanılmayacak saç mı Allah aşkına ya? Lütfen ya.
Şimdi gelin saçını daha çok andırdım dedi. Bakın andırmıyorum arkadaşlar gelin saçını.
Ya ben görür görmez söylemiştim onu.
Ya gelin saçına da kullanabilir. Nişan saçına da kullanabilir. Her türlü kullanabilir. Benim her türlü.
Gelin saçına göre iyi ama nişan saçına havalı. Bana kabarık.
Yani olmaz mı nişan saçına bu?
Bence kabarık. Bence fikir veriyorum ya.
Peki tamam, bu sizin fikriniz.
Tamam.
Tabii saygı duyun.
Başka var mı söylemek istediğiniz?
Yani tamam. Gözünün üstünde kaş var. Anladım seni.
Oho.
Bravo.
Senin genel olarak anladım ben.
Sen mi çözemezsin daha. Buyurun.
Var mı başka bir şey?
Tamam Özge Hanım.
Puanlamaya geçelim mi?
Evet.
O zaman Nevin Hanım, ilk gündeyiz. Haftanın ilk günü.
Evet.
Kendi kuaförünüze ve makyözünüze bir ile beş arası kaç puan vermek istersiniz?
Hmm, benim puanım beş.
Bravo. Gerçekten iyiydi
Evet.
Teşekkür ederim.
ama.
Nevin, gitmeyin lütfen. Birazcık daha bana eşlik edin rica ediyorum.
Teşekkür ederim.